Sanat felsefesi, sanatı anlamaya, değerlendirmeye ve yorumlamaya yönelik derinlemesine bir incelemedir. Sanatın felsefedeki yeri nedir ve neden bu kadar önemlidir? Sanat felsefesi, estetik deneyimlerin doğasını araştırır. Bir resim, heykel ya da müzik parçası bizde neden hayranlık uyandırır? Bu sorular, sanatın sadece bir güzellik arayışı olmadığını, aynı zamanda duygusal ve düşünsel bir deneyim olduğunu gösterir. Sanat, düşüncelerimizi ve duygularımızı ifade etmenin en eski yollarından biridir. Felsefe ise bu ifadeleri analiz eder, anlamlarını sorgular ve derinleştirir. Sanat felsefesi, sanatın bize ne anlattığını ve bu anlatımın nasıl yorumlanması gerektiğini araştırır. Aynı zamanda sanat eserlerinin etik ve moral değerler üzerindeki etkilerini inceler. Sanat, toplumsal normları yansıtabilir, eleştirebilir ya da değiştirebilir. Sanat felsefesi, bu dinamikleri ve sanatın toplumsal rolünü anlamamıza yardımcı olur. Sanatın felsefedeki yeri, insan deneyiminin derinliklerinde yatar. Sanat eserleri, bireysel deneyimlerimizi evrensel temalarla birleştirir. Bir tabloya bakarken ya da bir şiiri okurken, sadece kendi duygularımızı değil, aynı zamanda insanlığın ortak duygularını da hissederiz. Sanat felsefesi, sanatın bu evrensel boyutlarını ve bireysel deneyimlerin ötesine geçen anlamlarını keşfetmemizi sağlar. Sanat eserlerinin altında yatan derin mesajları ve bu mesajların hayatımızdaki yerini anlamamıza yardımcı olur. Sanat, hayatın güzelliklerini ve zorluklarını yansıtır. Felsefe, bu yansımaları analiz eder ve anlamlandırır. Sanat felsefesi, bu iki güçlü disiplinin birleşimidir. Sanatın felsefedeki yerini keşfetmek, sadece sanatı değil, aynı zamanda kendimizi ve dünyayı daha derinlemesine anlamamıza olanak tanır. Sanat felsefesi, her bir sanat eserinin ardındaki anlamı, duyguyu ve düşünceyi keşfetme yolculuğudur. Bu yolculuk, sanatın büyüleyici dünyasını ve felsefenin derin sorgulamalarını bir araya getirir. Siz de bu derin ve merak uyandırıcı yolculuğa katılın ve sanatın felsefedeki yerini keşfedin.